Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Jurassic World Evolution oynuyoruz arkadaşlar. Kendim önden birazcık ilerlemiş olabilirim arkadaşlar oyunda. Kendim önden azıcık ilerlemiş olabilirim oyunda ama size de yaptığım her şeyi göstereceğim arkadaşlar. Bir yandan da yapmam gereken şeyleri yapacağım. O zaman isterseniz fazla uzatmadan başlayalım. Şurası bir geçsin. Hadi. Neyse arkadaşlar bekleyebiliriz. Ha, başlıyor arkadaşlar. Her şeyi atlıyoruz. Ve evet arkadaşlar girdik. İster böyle baştan başlayabiliyoruz, ister şey yapabiliyoruz. Ama ben e, size kendi yaptığım adamı göstereceğim. Adamı diye hatta adalar ama bir tanesini hiç geliştiremedim. Çünkü ilkten bir hata yaptım. Ve sonradan hiç düzeltemedim. Nasıl düzelteceğimi de bilmiyordum. Zaten oyunu kendi kendime öğrenmeye çalıştığımdan dolayı arkadaşlar. Oyunu bilenleriniz falan varsa bir adada çok kötü başladıysanız nasıl düzeltilir söyler misiniz? Bu oyunu oynayan kişiler arkadaşlar. Lütfen söyleyin. Lütfen gerçekten artık buna ihtiyacım var çünkü. O arada battık yani. Battık. Tek yerin dibine boyladık. Neyse. Girdik. Evet. Gördüğünüz üzere burası benim adam. Bunun adı dinozorlarım. Burada mesela şu dinozorlar var. Bir de arkadaşlar dinozorların D N A'larıyla oynayarak bunu, aa bu tek kalmış. Bunun bütün arkadaşları öldü mü? Bu niye tek kalmış? Bak şunlardan bile şunlardan bile arkadaşlar iki tane var. Yedi tek mi kalmış? Yedi tek kalmış. Yedi neden tek kaldı ya? Dur ben onu arkadaşlar düzelteceğim. Gördüğünüz üzere şu dinozorlardan da var arkadaşlar. Gerçekten dinozorları seviyorsanız oynayabileceğiniz güzel oyunlardan bir tanesi. Arkadaşlar ben şuna iki üç tane arkadaş yapacağım ya. Bakayım hatta konforu yüksek ama sosyalliği düşmüş bunun ya. Ee, ben bunu koyayım arkadaşlar bir tane arkadaş. Şöyle ha şu arkadaş. Tamam bunu koyayım. Ee, şimdi de gelelim etçil dinozorlarımıza. Bakın burada şöyle etçil dinozorlarımıza. Bunlar da arada sırada böyle avlanıyorlar. Hatta bunların avlanmasını ben izlemek çok keyifli hani. Mesela diyorum ilk hangisi avlanacak falan, ilk hangisi yemek yiyecek falan. Bildiğiniz yarışma gibi. Hatta bazen birbirlerine bağırıyorlar falan. Bak mesela şimdi diğerine bağırdı bu. Şimdi bu da diğerine bağıracak. Hatta ara sıra kavga edebiliyorlar arkadaşlar. Bu da mesela bir tanesinin ölmesinin sonucuna gelebiliyor arkadaşlar.
Kavga etmeyin. Ne olursunuz etmeyin arkadaşlar. Çünkü gerçekten artık bunların kavgasıyla falan uğraşmaktan. Aa, fırtına geldi. Fırtına geldi. Şurada da arkadaşlar şeylerimiz var. Ankylosauruslarımız var. Bu tarafta da arkadaşlar e, şeyimiz var. Dilophosaurus'umuz var. Şöyle Dilophosaurus'umuz var. Neyse. Onu bunu boş verelim. Arkadaşlar artık ben adada nerede bir sorun olup olmadığına şöyle bakacağım. Mesela bir yerde yemeklerde sorun mu olmuş? Hemen öyle bakıyorum. Çünkü artık arabayla dolanmaktan falan tek tek bıktım hani. Böyle yani daha kolay bulunabiliyor artık bir şey olduysa. Şu an bir yağmurun geçmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Yağmur geçtiğinde de yapmaya başlayacağız. Bakın şuraya A V M, pardon ne A V M'si? Neydi bu ya? Otel koyduk. Şurada alışveriş mağazası. Burada alışveriş. Şurada falan alışveriş mağazası koydum. Buradan dinozor çıkartıyoruz. Buradan insanlar dinozoru izliyor. Hatta bir şey görmüştüm arkadaşlar. O şey sayesinde insanlar dinozorların arasında dolanabiliyor. Bir ara ondan koymayı falan düşünüyorum. Neyse şimdi biz boş verelim. Direkt arabayla turlayalım. Ee, arkadaşlar e, e, en geliştirdiğim ada burası olabilir. Bakın. Ha bu arada arkadaşlar bu nasıl bir şey? İnsanlar yolda gidiyor, arabalar yaya falan diyebilirsiniz ama neyse fazla abartmayın arkadaşlar. Fazla takılmayın detaylara. Şimdi bir bakalım bir yerde falan sorun var mı? Adası olabiliyor, çıkabiliyor çünkü sorun. Neyse biz onu bunu boş verelim. Şu dinozoru çıkartalım. Evet, bu dinozorumuz olmuş arkadaşlar. Ee, bakın arkadaşlar dinozorların sosyallikleri de önemli çünkü yoksa ölebiliyorlar veya konforları düştüğünden dolayı e, alanlarından kaçabiliyorlar arkadaşlar. Özellikle konforlarına ve sosyalliklerine çok dikkat etmelisiniz. Mesela bir tane dinozorunuz tek başına mı kaldı? Nesli falan mı tükendi? Hemen ona bir arkadaş getirmek zorundasınız. Çünkü yoksa e, çok kötü şeyler olabilir artık. Odasını ben de söyleyemem arkadaşlar. Şimdi bir bakayım nasıl yerlerde sorun var. Şu anlık hiçbir yerde sorun yok gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama ben isterseniz arkadaşlar bir de size direkt dinozorların kafeslerine sokayım. İlk olarak e, şuradaki kafesin içine sokayım. Sırayla arkadaşlar size her yeri göstereceğim bu, bu videoda. Gördüğünüz üzere geldik. Şimdi Ankylosaurus'un nerede? Bir Ankylosaurus'un yanına gidelim. Çünkü size ayrıca bir şey göstereceğim ama Allah bir dakika.
Bakınız arkadaşlar. L birden arkadaşlar. Allah, bir dakika arkadaşlar. L birden arkadaşlar şu şekilde fotoğraflarını çekebiliyorsunuz. Ondan sonra bu fotoğraflarını satabiliyorsunuz. Bakın mesela sattım, bayağı da iyi para geldi mesela. Bu şekilde şeyler yapabiliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar çok fazla yanlarına giderseniz de e, husursuz olup size bir şey yapabiliyorlar arkadaşlar. E, o yüzden hatta direkt etçileri daha fena olabiliyor hatta. O yüzden etçilerle ben daha çok dikkat ediyorum gibi bir şey. Neyse şimdi gelelim diğerlerinin e, şeyine. Kafesine. Bu arada arkadaşlar Velociraptor'la e, arkadaşlar daha sonradan bir kafesi yapacağım. Bu arada daha sonra dediğim Velociraptor'u açtım ben arkadaşlar. E, onlar da diğer adada. Arkadaşlar e, oyunda ada açabiliyorsunuz. Bu da dinozorlara daha iyi yer kazandırmanızı sağlayabiliyor. Ve o adalarda arkadaşlar ayrı ayrı para kazanabiliyorsunuz. Yani kasabiliyorsunuz. Ya buna en baştan başlamak gibi falan da düşünebilirsiniz. Mesela şöyle bir fotoğraf çektim. Oo, güzel de çektim hani. Bakın, bakın mesela şimdi bir hususu oldu. Mesela şimdi bir bize doğru koşturuyor. O yüzden bizim buradan kaçmamız lazım. Ki bize bir şey yapmasın. Hatta ara sıra konforları bozulup bu, bu, buralardan kaçabiliyorlar. Bakayım. Tamam, arkasına dönüp gitti. Bazen çünkü arkadaşlar kafeslerini kırıp kaçabiliyorlar. Ve bu da arkadaşlar adada güvenlik sorunu oluyor. Aslında elektrikli çiti açtım ama bir türlü koyamadım arkadaşlar. Çünkü eğer başka bir çit koyduysanız onu değiştirmek birazcık zor oluyor. Ya direkten bilmiyorum diyelim arkadaşlar, direkt yerine koyduğumuz başka bir çiti. Allah dur. Bunlar da keçiler, işte bunlar da dinozorlar. Bakın bunlar da etçiler. Şu an e, av alıyorlar. Ha dur, buraya geldiğimizde iyi olmuş. Bunların yemeklerini tazelememiz lazım arkadaşlar. Yağmur yağdıktan ya da biraz durduktan sonra arkadaşlar bunların yemekleri çürüyor. Ve biz de bu çürüyen yemekleri arkadaşlar değiştiriyoruz ve daha sağlıklı bir hale getiriyoruz. Yoksa arkadaşlar bu arkadaşlar hayatlarını bile kaybedebilirler. Ya da virüsle, virüslenebilirler ya virüs kapabilirler arkadaşlar. Virüs kaplamaları da arkadaşlar hiç iyi bir şey değil. Neyse biz şöyle arkadaşlar diğer yere gidelim. Ee, bunlar şu an oldu mu konuşan? Ne yapıyorlar arkadaşlar? Üç arkadaş şu an dolanıyorlar. Neyse.
Şöyle şimdi arkadaşlar Dilophosaurus'un kafesinin oraya geldik. Dilophosaurus da keçiyle ve etle besleniyor arkadaşlar. Allah Allah. Neyse. Ya şey bu da ben hani kem, e, e, şey bir tane mimari onu şey yapmaya çalıştım ama yok. Neyse arkadaşlar. E, bu, bu girdik buraya. Tamamdır. Dur dur dur. Arkadaşlar bu, e, bu arkadaşın da yemeklerini tavsiyeleyelim. Ya bu tazeleme işinde bir para karşılığı falan yapıyoruz. Arkadaşlar ya bu devirde hiçbir şey para parasız oluyor mu yani sizde? Artık abartmayın isterseniz. Ama gerçekten düşünün, bir dinozor yemeğini değiştirmek için para veriyorsunuz. Ha öyle demiyorum bu arada ya. Ya elinizde yemek varken. Neyse benim arkadaşlar iyice kafam karıştı. Ben fazla şey yapmayayım diyordum. Neyse. Şimdi bir bakalım arkadaşlar. Başka hangi alanlarda sorun çıkmış? Hiçbir alanda. Hiçbir alanda sorun çıkmamışsa o zaman biz arkadaşlar bir diğer adaya gidelim. Bu adada hiç gelişemedim arkadaşlar. O yüzden gösterecek bir şey olmadığını da düşünüyorum zaten. Bir yıldızın falan. Hatta bu adada iki yıldız. Hani bu adada daha çok geliştim diyebiliriz ve bu, bu ada daha büyük. Belki de ilerleyen seviyelerde adayı daha da büyütebiliriz. Öyle diye falan düşünüyordum. <coughs> Neyse. Şu an geldik arkadaşlar. Ve bu arkadaşlar direkt e, e, filmlerde gördüğümüz Jurassic World'un filminde gördüğümüz Isla Nublar. Direkt o yani. Ve en çok ünlü olanı da o yani. Direkt hatta filmlerde adı e, çok geçen de o hatta. Ama tabii bu filmde daha e, pardon ne filmi ya, oyunda başka adaları da keşfediyoruz arkadaşlar. Yepyeni adaları da keşfediyoruz. Ve bu adaları da arkadaşlar yükseltmeye, orada bir park kurmaya çalışıyoruz. Bir tema parkı. Neyse geldik arkadaşlar. Evet burası dinozorcuklarımızın olduğu yer. Burası evet dinozorlara bayağı bir yer ayırmışım değil mi? Velociraptor'larda bile şey yok ya. Ne dur bir dakika. Şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar geri geldik. Buradaki dinozorları da göstereyim. Burada da ee, daha farklı dinozorlar. Tam bunlar farklı değil ama şunlar farklı. Bakın şu dinozorlardan var. Şu dinozorlardan var. Bir de şunlardan var. Bunlar da yine Jurassic World'un filminin, Jurassic Park'ın filmlerinde gö- görmüştük. Aa buradaki arkadaş da mı tek kalmış? Yok bundan da iki tane var yine. Ben yine arkadaşlar bir dinozor daha yapmak zorunda kalacağım diye korktum yemin ediyorum.
Bir de arkadaşlar oyunda gerçekten dinozorları falan izlemek çok güzel. <laughs> Efsane güzel bir şey. Neyse. Şimdi size Velociraptor'ları göstereceğiz. Arkadaşlar ilerleyen yerlerde bu kafesi küçülteceğiz. Nedenini zaten biliyorsunuz. Daha fazla dinozor açacağımızdan. Bakın arkadaşlar bunlar yine Jurassic World'un filmlerinde gördüğümüz Velociraptorlar. Benim en sevdiklerim. Gerçi en sevdiklerimden birisi T-Rex ama neyse. Bunlar da en sevdiklerim zaten arkadaşlar. Bu arkadaşlar izlemek de oldukça keyifli. Bunları da yine arkadaşlar e, bu odayı açtıktan sonra açabiliyorsunuz. Ya da diğer odayı mıydı? Artık orasını tam olarak hatırlamıyorum ama yine de arkadaşlar ada geçtikçe arkadaşlar ada keşfettikçe yeni dinozorlar açıyorsunuz. Yeni yeni dinozorlar, yeni yeni yerler. Öyle yani. Şimdi şipimizle bir gezelim bu adayı da. İnsanın bu adada aynı şeyler var ama sadece biraz daha farklı düzende yani mesela. Ya yine buraya da e, şipimizle gelelim arkadaşlar. E, şimdi etçilerin fotoğrafını çekmek çok çok zor olacak. Dur. Hatta e, etçiler şu yemeği yemeden yanına bile yaklaşmadan şu şeyi yapmak zorundayız. Hop. Dur ya arkadaşını çağırdı, çağırıyor galiba. Yok çağırmıyormuş. Bir an arkadaşlar ikisi bir, bir olup bana saldıracaklar diye aklım çıktı. Oyunda arkadaşlar etçil dinozorlara çok dikkat edin. Çünkü onlar size daha çok saldırma odaklı olabilirler. Zaten de öyle yani gerçek hayatta bile olsaydı böyle bir şey, emin olun ki arkadaşlar sizin kokunuzu alır almaz gelirlerse ham yaparlardı. Neyse. Şimdi diğer kafese de gidelim. Evet geldik. Arkadaşlar oyun, ben oyunu seviyorum yani. Oyun bence güzel. Hatta dinozor sevenlere, Jurassic World sevenlere önerimdir oyun. Ee, bir de arkadaşlar ee, bazı, hatta arkadaşlar direkt oyun bir sima, simülasyon oyunu. Ama yine de aksiyonlu da, hani simülasyon olduğu kadar aksiyonlu da arkadaşlar. Dur şu dinozoru ah yatarken çekseydim ya. Şöyle arkadaşlar tüm dinozordan bir gözüktüğü bir, bir yer çektim. Ve bence efsane oldu arkadaşlar. Günün kapanışını da böyle yapalım arkadaşlar. Ve günün kapanışını da böyle yaptık arkadaşlar. Videomuzu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Oyun gerçekten çok güzeldi. Oynamanızı öneririm. Kanalıma abone olup like atmayı ve zil butonuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.